Herkese merhaba arkadaşlar.
Kap bilgisayar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ela e, kuzenimle kemik kırma oynayacağız.
Bugün
Merhaba.
ben İslam'ım.
Evet.
Zafer, Zafer abi nasılsın?
İyiyim. Atlayak mı?
Atlıyor.
Atla. Bana iyi seyret şimdi beni. Bak iyi seyret, yukarıya bak.
Aa! Aa!
Oo!
Ne yaşadım kafam.
Oo! Kafam kırıldı.
Bunu gönderecek misin gerçekten? Bunu lütfen gerçekten gönder Zafer.
Gerçekten göndereceğim zaten.
Tamam.
Oo.
Çünkü bazı videolarda izlediğimizde yoktu da baba oyun yok. Atmıyor musun?
Ah. Arkadaşım az kalsın da içine kalıyordu. İnsanlar içinde.
Aa!
Senin bak oluyor galiba bilgisayarına. Oo.
Hayır.
Çok fena kırıldı. Oo.
Bu değil babamın bilgisayarı, benim değil. Sadece benim odam. Ve değil babam koymuyor benim odamı.
Oo, sonra birinci leveli geçtik. İkinci levelde, dördüncü levelde, üçüncü, on altı, beşinci de, altıncıyı da, sekizinciyi de, onuncuyu da geçtik.
Hmm. Aa, fena kırdı.
Yuh. Onuncu. Dur. Bir dakika ben de geliyorum. Dur.
Bak kaç kemik kırdı. Kemik ar arkasında altı vardı, önünde iki vardı.
Bak hani nereye hiçbir yere kırılmamış.
Ama çok yüksekten atladım.
Bana bak İsa. Bana baksana bir. Ben nereye geliyorum bak? Matma ben bundan nerede düştüm? Arkadaşlar. Herkes ilerledi.
Aa!
Oğlum ben oğlum ben nereye geldim?
Aa!
Nereye geldim ben?
Ee, denize gidiyor.
Yeter yeter abicim yeter. Kan başka ülkeye gelme.
Denize düştüm. Denize düştüm.
Dur şuna baksana. Şuna baksana ben neredeyim?
Arkada beş vardı, önünde sekiz vardı kırmızıdan. Ve suya düştüm tam. Suya denk geldim.
Oo, gittim lan ben gittim. Ben böyle kafa durarsam yüksekten atlarsam.
Bak bir daha.
Ha, su met. Oha kaç metre şuna bak. Oha bu ne? Kaç metre miyim ben lan?
Ah ah bir nasıl aldım ve baksana. Arkada altı var, önde bir var kırmızıda.
Şuradan bir düşer misin lütfen? Düşer diyorsun değil mi? Hayır düşüyorsun.
Ben gidiyorum.
Düşüyorum. Arkadaşlar geliyor, geliyor.
Aa!
Arkadaşlar düşüyoruz.
Çok. Çok.
Galiba ben pembe beyin hasarı yapacağım çünkü çok hızlı gidiyorum.
Çok.
Hiç hız yok ki. Hızı bak. Hiçbir şey hızlı hareket.
Aa! Tasla kafam çarptı.
Oğlum ben ne yapıyorum lan? Lan ben neredeyim? Ben alsaysana.
Üç tane bir vardı.
Sonra güzel para gel.
Kırmızıda üç tane bir vardı.
kırk iki para almışsın söyleyeyim çok.
Sekizinci verdim.
Hayır.
Bak bu ya.
Sekizinci level. Level. Evet sekizinci level. Aha ya. Galiba tam zamanda. Lan. Bak biraz daha bekleyeceğim. Al saymışsınız sonra. Lan kaç.
Abi ağaca çarptım.
Oğlum bak lan ben kaç metredeyim?
Ağaca çarpmasam çok güzel kafam çarpıyordu.
Kaç metredeyim ben lan?
Dün dün dün.
Oğlum ben neredeyim? Oyunun tepine çıktım lan.
Çarp.
Lan uzay vardır yani herhalde. Ha? Orada. Düşüyor. Düşsene. Yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar tam zamanı geldi şimdi.
Neden yana yüzünü koymuyorsun Zafer?
Yüzümü koyamıyorum ki telefonda.
Ya
Arkadaşlar ya.
Sıkıya, sıkıya yüzünü koy. Olmuyor mu?
Olamıyor. Say adam adamlar kendi götürüyor. Kendi veriyor. Lan böyle kaldım lan. Arkadaşlar oyundan çıkıp yeniden giriyorum. Söyleyeyim. Çıkıp yeniden giriyorum. Aha.
Videoyu durdur. Video.
Tamam yalnız yatladık. Çıkıp yeniden girdik. Yatladık.
Aa, çok rüzgar sesi geliyor. Çat.
Aha sen.
Çat. Çat çat.
Bu ne lan?
Oo. Sen de taksan benim sesim geliyor.
Oğlum fena gittim.
Arka, kırmızı da arkada iki vardı, önde sekiz vardı. Anladın mı? On sekiz.
Hadi gel. Aa bak senin karakterin çok saçma. Hadi beraber atlayalım. Başladı.
Aa, popo
Görüşürüz. Sonra birinci sensin.
kafamı çarpıyor.
Ben çarptım. Söyleyeyim ben bir yere.
Ay,
Ay, gördüm seni, yanına geçtim. Yanına geçtim seni gördüm.
kafa.
Arkamdaydım. Arkamdaydım, gördüm gördüm.
Az önce görmedim ama az önce Kafamı çarptım. Hem Tesla'da neden bir masaya yemedim?
Sen kafanı taslak böyle yaparsan beyin hasarı alıyorsun. Gerçekte de öyle oluyor. Hadi ya. Hadi.
Kemik kırmızıya giydik ya, neden başka video çekmiyor?
Hadi gel ya. Çünkü çekemedim. Çünkü arkadaşlar e, yer doluydu. O yüzden çekemedim. Aa, sen atladın mı?
Evet.
Atlamadım mı? Ben atlamadım sana. Aa, geldi. Gördüm seni. Kafa bu kanlar çıktı bayağı.
Ben de seni gördüm.
Beyin hasarı aldım.
Aşağıdayken seni gördüm.
Beyin hasarı aldım. Uçtu para.
Aşağıdayken seni gördüm.
Aa, atladım mı sen? Arkandayım. Atlıyorum. Atlıyorum. Atladım, atladım.
Kafamı, oh, kafamı suya çarptım.
Arkadaşlar bugün bileme çarptı. Suya çarpınca bir şey olmuyor söyleyeyim.
Biliyorum, kafamı suya çarptım.
Dur beni bekle, beraber atlaydık ya.
Bye. Bidi bidi.
Biliyor musun, en üstteki benim. Bak böyle asa girince gitti, gittiğince turuncu oluyor, tamam mı? Oh, benim gerçek rengim bu mu? Lan ben böyle diyorum ki. Ama ben de böyle görünüyor. Bakalım. Arkadaşlar geldik. Oh, bir altı. Benim Hasan'ın bir altı parası. yirmi dokuz. Arkadaşlar atladı.
Bye bye Zafer. Zafer az önce seni gördüm.
Görüşürüz. Ben de seni geçtim. Senin beşinci levele geçebiliyor musun? Baksana bir. Baksana bir. Dur atlayıp geç. Atla bir. Bak böyle böyle hareket ettirebiliyorsun böyle. Baksana böyle. Oynama.
Kafanı çarp koyayım.
Oyna. Bak göstereyim mi? Bak böyle atlıyorsun ya, böyle yapabiliyorsun biliyor musun? Böyle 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 böyle. Tamam mı? Babam bana eskiden öğretti bana. beş yaşındayken.
Aa, beşinci eve geçebiliyorum.
Aa!
Beşinci eve geçtim.
Geliyorum dur ben de. Ama daha yüksek orası biliyor musun? Dördüncü levelden. Bak ben bütün haritaları açtım ya.
Oo, buzu, buz evinin yanındayım, buza çıkıyor.
Çıkamıyorsun oraya çünkü e, geri atar seni.
Atsam atmıyor ki.
Geç bir yanına bir.
Beni atmaz çünkü ben onun hepsini bitirdim ya, o yüzden. Beni atmıyor biliyor musun o fazla yer.
Beni de atmıyor Karla.
Seni atabiliyor çünkü orası benim sahibi yerim. Orası benim.
Abi kafamı niye çarpamadı?
Aha ben özel güç kullandım.
Zafer.
Oo, ne oldu?
Bak kaçıyor.
Ben daha kötü o kırdım la.
Kemik
Buna baksana ben kö- daha kötü kırdım.
O Roblox'ta neden yine oyunu çekmiyorsun? Yine oyun videosu. Mesela bende yine oyun var. Onun videosunu çekebiliriz.
Allah'ım düşüyorum. Bakalım ya. Çok güzel para geldi.
Eee, çok. Bir hasar aldım.
Bak gördün mü taktiği, gördün mü? Nasıl da taktik yaptım?
Bir hasar aldım.
Biliyor musun? Onun mavisi de var. Turuncu da var, pembe var. Ama pembe daha güzel veriyor. Turuncu da güzel veriyor. Mavi güzel, biraz güzel veriyor ama beyaz azıcık.
Bak benim burası mavi, burası da mavi. E, hani söz mavi ayağım gidiyor mavi.
Gerçek bir
Popo. Benim rengim
En sevdiğin kaçıncı? En sevdiğin sayı ne?
en sevdiğim ki yüz, yüz değil zaten.
Sayı. Sayı. Ha ha.
On bir.
Ah! Ben mavi yaptım.
En sevdiğim sayı on bir.
Ben mavi beyin hasarı aldım. on bir mi? Ben yetmiş bir.
Ben on bir seviyorum.
Ben yetmiş bir çok seviyorum. yetmiş bir sayısı çok güzel bir sayısı.
Atlayayım.
Atladım.
Atlayayım.
Atladın mı? Görüşürüz.
Atladım.
Bayram bayramlara götür.
Aa, ben seni gördüm.
Bak arka kardeşim de video
Seni gördüm.
gördü. Ben de seni.
Eee.
Atladım la. Atladım. onuncu levele geldim. onuncu level değil. onuncu.
Kapıyı sağladım.
Aa beyin hasarı aldı lan. Çözdün bu işi sen. Değil mi? Sen bu e, en çok en çok su, su var ya, su en çok kemik kıran onu kazanır.
Her yerim kırdı.
Özel güç kullanmak var söyleyeyim. Tamam mı? Ama
Özel güç kullandım. Çok.
bir nasıl aldım abi? Evet ben de mavi aldım. Bence sen beni geçemezsin. Söyleyeyim. Ben sen, sen yetmiş beş.
Neden?
Valla sen biliyor musun ben kaç biliyor musun? yetmiş, yüz kırk altı.
Ya popo.
Ben geçtim bir sıfır. bir sıfır. Beyin hasarı alan kazandı, tamam mı? Bastı da.
Tamam. Bir de sevgi.
Beyni arası alan kazanır, tamam mı? Ama mavi olanlar iki puan geliyor. üç e, turuncu olana üç, e, pembe olana dört, tamam mı? Çok güzel para geldi. Sağ seyirciler diyoruz. Ve gol diyor. Okulda böyle diyor. Gol diyor. Yarın okula gidiyorum söyleyeyim ben, biliyor musun?
Hiçbir kır.
Ben sizin misafirliğe geldim, bir gün kaldım.
Ben okula gidiyorum.
O yüzden bir senle video çekmek istiyorum. Özledim ya video çekmek.
Ya kafamı ya.
Galiba sen beni geçtin söyleyeyim. Ben de kaç kırdım. Aa, beni geçti.
Hayır, sadece şah kapısı. Piyonda bir tane bile olsa olmaz.
Bir bir. Tamam mı? Bir bir. Bir bir.
Tamam.
Geçti beni. İlk defa beni geçen gördüm.
Aa, babam diye ses geldi.
Rip diye mi seçeceğiz geldi?
Babam diye dokuz, babam sesi geldi ve dokuzuncu eve geçtim.
Level dokuzuncu levelsin.
Babam diye ses gelip dokuzuncu eve geçtim.
Oo, mavi yaptım.
Niye?
İki, ben kazandım. Söyleyeyim abi. Ben beyin hasarını al kazandım ben söyleyeyim. Çünkü ben e, mavi beyin hasarı aldım. iki puan geldi, sen sıfır, ben iki, tamam mı? Dede attı mı?
Ya neden söylemiyorum?
Attı sen.
Orası dördüncü eve.
Dördüncü levelden attı. Baksana. Dur bir dakika gel. Hey gel. Bak buraya gidince atıyor.
Popo.
Lan seni hasar attı.
Aa ben yukarı çıkıyorum.
Yukarıya çıkabilirsin, atmıyor seni. Çünkü seni sen onuncu o onuncu level var ya. Ben ikiyim, sen sıfırsın, tamam mı? Bas. E, oyun tekrar başladı.
Dur başlamadım.
Kazandım. üç bir sıfır. üç sıfır söyleyeyim. üç sıfır. Çocuğu üç sıfır yeniyorum ya. üç sıfır yeniyorum söyleyeyim sana. üç sıfır. Sen ne hapta ho ho ne yapıyorsun sen ya?
Hop be.
Bak sen atmadı, gördün mü?
Çok yedim bir gitmek için.
Bir yasa.
Ne?
O ne lan?
Buraya çıktım.
İyi bayramlar.
İyi bay bay.
Lan sen nasıl atlamıyorsun? Lan, lan sen atlamıyorsun. Asa bir insene bir. Bir asa in. Sen e, Türk'ten mi geldi?
Eya, eya bak neredeyim?
Lan sen de bak oldu lan.
Eya.
Sen benim yanıma gelirsin.
Elektrikler mi geldi? Yok soruyorum.
Oğlum sen asa bir insene. Lan ne olmuş?
Biraz daha sen insene.
Hayır.
Ulan sen bildin bak oldu sen de. Aa kırıldı. Sonunda.
E,
Bak oldu sen de ya.
hayır onu sadece pume yaptım.
Bir nasıl aldım? Sen birsin ben üçüm tamam mı? Ben kazanıyorum sandım.
Ben oyundan çıkıp daha iyi bir oyuna gireceğim.
Ben dört. Ben de oynayabilir miyim? Arkadaşlar görüşürüz.
Hayır.
Bye. Bye.
Başka bir oyun.